Herkese merhabalar, hızlı bir şekilde ürünleri net resimlerle tek tek inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz hamur dağıtıcı, yirmi iki lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı, toplam on dört lira. Gülen yüz pankek kalıbı, kırk lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Silikon hazneli yumurta ve sos fırçası, tanesi üç lira. üç parça tepsili seramik kahve fincan takımı, toplam yirmi lira. Altılı servis sunum tabağı, otuz lira fiyatı. Soğutma tepsisi rafı, on bir lira. Kaşıklı dondurma ve puding kabı, dört tanesi toplam on lira. Damacana pompası, on lira. Korkmaz çelik tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Tantuni saç tava, otuz iki santim boyutunda, otuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porselen yedili baharat takımı, toplam kırk lira. dört parça çelik cezve seti, altmış beş lira. Paşabahçe üçlü borcam set, toplam yetmiş beş lira. Arzum saç düzleştirici, iki yıl garantili, yüz on dokuz lira. Makarna ve erişte makinesi, yüz yirmi lira fiyatı. on üç parça porselen kahvaltı seti, toplam kırk lira. Granit sık tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, elli beş lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, toplam yirmi dört lira. Emaye dikdörtgen fırın tepsisi, yirmi lira fiyatı. Pedallı çöp kovası, yirmi beş litre kapasiteli, kırk lira. Üçlü kasap bıçakları seti, toplam elli beş lira fiyatı. Telefon standlı çerez kasesi, tanesi altı lira. Üçlü zigon sehpa, toplam yetmiş beş lira. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli arkadaşlar, altı yüz otuz dokuz lira fiyatı. Kapaklı cam demlik, sekiz yüz mililitre kapasiteli, yirmi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Sinbo elektrikli ve ayaklı ızgara, yüz otuz dokuz lira. Katlı basamak, yirmi lira fiyatı. dokuz bilyeli pratik masaj eldiveni, on sekiz lira. Sek altı programlı bulaşık makinesi, iki yıl garantili, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bambu porselen tuzluk ve biberlik, yirmi üç lira. Panda tasarımlı kupa bardak, yirmi dokuz lira fiyatı. Fıçı kumbara, yirmi lira. Ayaklı kurabiyelik, on beş lira.
Üçlü dekoratif ahşap raf, kırk beş lira fiyatı. Çocuk odası sepeti, on beş lira. İçli köfte aparatı, yirmi lira. Temizlik seti mop, elli lira fiyatı. Üçlü çelik saklama kabı, toplam yirmi beş lira. Şişme ortopedik seyahat boyun yastığı, on lira. Sek turbo fırın, iki yıl garantili, bin doksan dokuz lira. üç bölmeli banyo raf ünitesi, yirmi beş lira fiyatı. Beşli ekonomik mikrofiber bez, toplam on lira. Köşeli ve kapaklı cam kavanoz, tanesi üç buçuk lira. Balık tavası, otuz iki santim boyutunda, altmış bir lira. Tavuk dekoratifli yumurtalık, yirmi lira fiyatı. Farklı renk ve desen seçenekleri ile çift kişilik pike takımı, elli lira. Grundig saç kurutma makinesi, yüz elli lira. üç parça duvar aynası, toplam kırk beş lira. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, tek seferde beş fincan kapasiteli, yüz seksen lira. Bölmeli cam saklama kabı seti, toplam on bir lira. Tüp üstü ekmek ve kavurma sacı, kırk beş santim boyutunda, yetmiş beş lira. Bağcıklı eşofman altı kadın, otuz lira fiyatı. Dekoratif ahşap takı organizeri, otuz lira. Ayaklı kek ve pasta sunum standı, yirmi dokuz lira fiyatı. Sakal kesme örtüsü, on lira. Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, yetmiş beş lira. Dörtlü lacivert hurç seti, toplam otuz lira. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira. Müzikli dönen gece lambası, otuz lira fiyatı. Katlanabilir sepet, on beş lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, arkadaşlar yedi farklı kızartma kademesi ve yeniden ısıtma düğmesi bulunmakta, iki yüz yirmi lira. Büyük boy bakır çaydanlık, seksen lira fiyatı. Altı bölmeli yuvarlak kahvaltılık, yirmi iki lira. Işıklı çalar masa saati, elli beş lira fiyatı. Derin çelik tencere, otuz dört santim boyutunda, altmış beş lira. Granit kelepçeli kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yirmi üç lira. Elektrikli mini kek pişirici, yüz elli lira fiyatı. Modern katlanabilir tepsili sehpa, elli lira. Altılı kristal cam kase takımı, toplam otuz lira. Ahşap peçetelik, on lira. Sinbo ayaklı vantilatör, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Dekoratif çerçeveli minibüs, yetmiş dokuz lira fiyatı. İki kişilik mutfak masa ve sandalye seti, toplam doksan lira.
Dokuma halı, yüz yirmi çarpı yüz seksen santim ölçülerinde, yetmiş lira. Patates dilimleyici, yirmi üç lira fiyatı. Metal iki bölmeli deterjan kutusu, otuz lira. dört katlı çelik sefer tası, otuz lira fiyatı. Aynalı aksesuar ve takı dolabı, yüz altmış lira fiyatı. üç yüz altmış derece dönebilen makyaj organizeri, on beş lira. Çay ve kahve saklama kutusu, on yedi lira. İki çekmeceli komodin, yüz on lira fiyatı. altı parça meşrubat bardağı, toplam yirmi beş lira. Arzum çay makinesi, iki yıl garantili, iki yüz seksen lira. Çelik karnıyarık tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, elli lira. Raflı bez dolap, içerisinde altı adet raf bulunmakta arkadaşlar, seksen lira fiyatı. Xiaomi robot süpürge, üç yıl garantili, iki bin altı yüz elli lira. Doğal ahşap bal kavanozu, on beş lira. Desenli katlanabilir masa, seksen lira fiyatı. Üçlü börek kalıbı, toplam beş lira. Şef mutfak önlüğü, on üç lira fiyatı. Mermer desenli çok amaçlı yuvarlak sepet, sekiz lira. iki adet çekmece içi düzenleyici kutu, on lira. Bambu kapaklı cam yağlık, sirkelik ve baharatlık seti, toplam yirmi altı buçuk lira. Korkmaz elektrikli cezve makinesi, iki yıl garantili, yüz on lira. on ikili süper saklama kabı seti, toplam altmış lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Mini sahan, on dokuz santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Mermer desenli ayaklı meyvelik, on altı lira fiyatı. Şafır altı parça bıçak seti, toplam seksen lira. Pratik el blenderı, otuz lira fiyatı. Şişme araba koltuğu yatağı, kırk beş lira. Aşure ve sütlaç fırın kabı, on iki tanesi toplam on bir lira. Bambu kaşıklı bal kavanozu, yirmi lira fiyatı. L E D ekranlı akıllı baskül, altmış lira fiyatı. Sallanan dinlenme koltuğu, iki yüz elli lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çukur yemek tabağı ve altı adet çorba kasesi bulunmakta, toplam yüz doksan lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.